Kıymetli cevherlerim, hoş geldiniz. Yeniden sizinle birlikte burada olduğum için ben çok mutluyum. Nasılsınız? İyi misiniz? Her şey yolunda mı? Keyifler yerinde mi? Bazen tabii iniyoruz, çıkıyoruz. Duygularda inişli çıkışlı şeyler yaşıyoruz ama niyetim o ki hepiniz çok iyi olun. Kanalımıza yeni gelen cevherlerim, iyi ki geldiniz. İyi ki buradasınız, iyi ki bizimlesiniz, iyi ki ailemizin bir parçası oluyorsunuz. Unutmadan hemen şunu söyleyeceğim. Kanala abone olmayı, bildirim seslerini açmayı, yorum yapmayı, sorularınız varsa yorumlara yazmayı lütfen unutmayın. Bütün yorumlarınızı tek tek okuyorum. Bilginiz olsun. Şimdi ben bugün buraya gelirken, yani ajansa <laughs> gelirken e, dedim ki acaba ne anlatmalı? İnsanlara nasıl, insanlığa nasıl katkı olmalıyım diye düşünürken biraz böyle hayatın içinden mi acaba gitmeliyiz diye düşündüm. Onu da yine öğrencilerim falan çok iyi bilir. Yakınımda olan insanlar çok iyi bilir. Ben kendi hayatımdan örnekler vermeyi çok seviyorum. Geçtiğimiz günlerde çok can sıkıcı bir e, olay yaşadık biz ailece. Evimizin bir tek direği var. Babamızı biz çok uzun seneler evvel kaybettik. Bir tek direğimiz var, o da annemiz. Annemiz de ani bir şekilde maalesef bir anda apar topar yoğun bakım sürecimiz oldu. Ve o yoğun bakım sürecinde entübe edildik, bilincimiz kapandı, bir sürü şey yaşadık ve yedi gün sonunda bir <laughs> gözlerini açıverdi. Rabbimin mucizesinden zerre şüphe etmedik yalnız. Bunu da hemen altına iliştirmek istiyorum. Bu yaşadığım şey bana şunu fark ettirdi. Hani hep teslimiyetten bahsediyoruz, teslimiyeti anlatıyoruz, konuşuyoruz ya. Gerçekten teslimiyetin ne olduğunu bir kez daha böyle ellerimle somut bir şekilde dokuna dokuna, hissede hissede e, o duygularımın tüm bana hissettirdiği, ağzımın içinde bıraktığı tatların farkına vara vara fark ettim. Şimdi şuraya geleceğim. Bunun üzerine bir olay daha yaşandı. A, tabii ki o olay benimle alakalı değil ama olay sıkıntılı bir olay. Şöyle, bir insan e, kendi hayatından vazgeçecek noktaya geliyorsa büyük problem var. Bunu da biz dün akşam kendi öğrencilerimle sohbet ederken konuştuk. Onlara anlattım aslında. Size de anlatmak istiyorum ki yayılsın. Yaptığımız en büyük hatayı söyleyeceğim. Biz konuşmuyoruz. Konuşmadığımız için, derdimizi anlatmadığımız için ya da duygularımızı ifade etmediğimiz için kendi içimize ata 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 o olayları büyütüyoruz. Hastanedeyken bir olaya tanıklık ettim. Genç bir çocuk kendi canına kıymak istemiş ve tehlikeli hareketler yapmış, öyle söyleyeyim. Tüfekle falan vurmuş kendini. Ve bu çocuk yirmi iki yaşlarında, ondan sonra konuşulurken duyuyorum bunların hepsini.
Ve şöyle bir şey e, duydum. Dedi ki doktor bey, yani en büyük konunun çocuk iyileşmiş, hayatta, her şey yolunda şu anda elhamdülillah, ailesine bağışlamış Rabbim onu. Ama doktor şöyle bir şey söylemiş, hani çok gençsin, neden bu kadar, bu, bu yaşta nasıl bir derdin olabilir? Neden bu kadar hayatından vazgeçecek noktaya taşıdın kendini diye bir soru sorunca çocuğun verdiği cevap beni çok yaraladı. Konuşacak kimsem yok demiş çocuk. Büyük bir kalabalığın içindeyim ama konuşacak kimsem yok. Of, ağır yıkıcı bir durum biliyor musunuz bu? İnsanın ya hiç kimse olmasa bile kendi kendiyle dahi konuşabilmeli. Siz siz olun. Kendi kendinizle bile konuşabilirsiniz. Bunu bilin. Bunun farkında olun. Ne demek, nasıl yani ya? Ben kendi kendime konuş, deli miyim ben demeyin. Aynanın karşısına geçin. Yaşadıklarınızı kendinize anlatın. Anlatın. Yaşadıklarınızı kendinize anlattığınızda bakın en büyük farkındalığı biz burada kazanıyoruz. Nasıl oluyor biliyor musunuz? Mesela geçtiğiniz haftayı, geçirdiğimiz haftayı şöyle önünüze koyduğunuzda ya ben bu hafta neler yaşadım? Şöyle bir bakayım, yazayım dediğinizde, yazdığınızda ve onları okuduğunuzda tekrar ne yaptığınızı, nerede eksik kaldığınızı, nerede fazla yaptığınızı, nerede dengenizi kaçırdığınızı bunların hepsini fark ediyorsunuz. Bu bizim için paha biçilemez bir durum biliyor musunuz? Yani evet, insanlara, dostlara, arkadaşlara ihtiyacımız var. Eşimize, dostumuza ihtiyacımız var. Ama bazen bazı yerlerde kendi içinize atarak olayları kendi içinizde kocaman hale getirmeyin. Ee, yine bir örnek vermek istiyorum size. Bakın bu da çok önemli. Ticaret yaptığım dönemde böyle işte vadeli mal alıyoruz, satıyoruz. Efendime söyleyeyim, müşteriden sıralı çekler almışım, tamam mı? Aldığım bu çeklerin de karşılığında fabrikama ödeme yapmışım ve sıralı çek kesmişim, vermişim. Şimdi oradan gelecek ödemeye istinaden bir ay öteleye öteleye sıralı çek kestiğim için müşteri bana ödemesi yaklaşırken döndü dedi ki Sibel bu ay ödeyemeyeceğim, bütün çekleri bir ay ertelemeli gidelim deyince ben çeklerin hepsini kullanmışım. Düşünsenize malzeme aldığım fabrikaya eyvah dedim ben ne yapacağım? Hiç unutmuyorum Albert abi kulakları çınlasın inşallah hayattadır. Çok uzun seneler oldu tekstilden kopalı çünkü ben. Albert abiye gitmiştim, bir mal konuşuyoruz böyle üretime gireceğiz. Canın sıkkın hay hayrola diye sordu bana. Dedim abi böyle böyle ya ne yapacağımı bilemiyorum. Hani sonuç itibariyle fabrikamı zora sokacağım. E kendi bütçem belli, personelim var, kiram var, oyun buyum, giderlerim var. Nasıl yapacağımı bilmiyorum şu aşamada dediğimde bana döndü dedi ki Sibel'cim dedi arayacaksın fabrikayı. Diyeceksin ki kardeş böyle böyle bir durum var. Böyle böyle bir konuyla karşı karşıyayım. Bir ay erteleme istedi benden müşterim. Bunu vermek durumundayım. Dolayısıyla sen de benim çeklerimi lütfen bir ay ertele diyeceksin dedi.
Ve önüne bakacaksın dedi. Ve size bir şey söyleyeyim mi? Fabrikayı aradım. O da Mustafa, kulakları çınlasın. Ee, izlerse hatırlayacaktır olayı, konuyu çünkü. Mustafa dedim, böyle böyle bir durum var, ne yapacağız, nasıl yapacağız bilmiyorum ama bana bu konuda destek olabilir misin diye sorduğumda sorun yok Sibel, ben çekleri müşteriye kullanmıştım. Müşteriden çekiyorum, kendi kasamda tutacağım deyip beni rahatlatmıştı. Oo, ondan sonra kafamdan koskocaman bir problemi kenara attım ve zihin alanım açıldı. Bakın bu çok önemli. Kafanızda kurduğunuz, düşündüğünüz, size verilen yetkilerde, olaylarda, konularda, problemlerde, kafanızda sürekli siz kendiniz hemhal olup o olayla, o konuyla çözüm üretmeye çalışıyorsanız ve çözüm üretemiyorsanız ne olursunuz paylaşın. Paylaşın ki paylaştığınız zaman orada ne kadar kendi zihin, o bilinçli farkındalık alanınıza ne kadar bir alan açacağınızın farkında olun. Ve şunu çok sık söylerim arkadaşlarım, dostlarım. İnanın bana, dertler paylaştıkça azalıyor, o sevgi de paylaştıkça çoğalıyor. Onun için derdiniz mi var? Anlatın. Sizi mi sıktı? Söyleyin yahu, kendinizi ifade edin. Yani kendinizi ifade ederken de şunu yapmayın, kavga etmeyin. Sen beni anlamıyorsun demeyin karşınızdaki kişiye. Karşınızdaki kişiye vereceğiniz en güzel cevap, ben galiba kendimi sana anlatamıyorum. Bak aslında ben bunları yaşıyorum dediğinizde iki yüz yirmi kilometre hızla giden arabayı duvara toslatırsınız. İnanın bana toslatırsınız. Ben anlatamıyorum. Hani sen anlamıyorsun beni, o sen dili inanılmaz sıkıntılıdır. Ama ben anlatamıyorum galiba sana derdimi dediğinizde bambaşka bir yere çekersiniz konuyu. Dolayısıyla ne olursunuz içinize atmayın. Ne olursunuz yaşamdan kopmayın. Ne olursunuz andan kopmayın. Ne olursunuz kendinizi çıkmazın içine böyle alıp da kendi kendinizi atmayın. İnanın bana ne çaresizsiniz, ne değersizsiniz, ne e, akılsızsınız, ne osunuz, ne busunuz. İnanılmaz derecede kıymetli bir sisteme sahibiz biz. Öyle böyle değil. Kendi farkındalık alanınızın içerisindeki çar çöpleri temizlerseniz, o duygularınızı an be an açığa çıkartabilecek düzeye kendinizi e, yerleştirirseniz, yani kendinizi kendinize ifşa edip kendinizi yeniden inşa etmek üzere, o bilincinizi yeniden inşa etmek üzere adım atarsanız kendi önünüzden çekileceksiniz ve inanılmaz bir yere gideceksiniz. Samimi söylüyorum. Deneyenler farkı görüyorlar. Deneyenler hayatlarında inanılmaz güzel şeyler yaşıyorlar. Bakın biz Ee, enerji varlıklarıyız, tamam mı? Bunu hiç unutmayın ve ne olursa olsun etrafımıza yaydığımız o enerjiyle birlikte bir çekim alanı oluşturuyoruz. <laughs> O oluşturduğunuz çekim alanı, eğer sizin yaydığınız enerji pozitif olursa pozitifleri size çekecek, negatif olursa negatifleri size çekecek. Hangisini seçiyorsun? Soruyorum sana. Pozitif yaşamayı mı seçiyorsun, negatif yaşamayı mı seçiyorsun? Bence pozitif yaşamayı seçiyorsun. Onun için lütfen sen çok değerlisin ve çok kıymetlisin. Tamam mı? Bunun farkında ol ve hiçbir şeyi içinde tutma. Hiç kimseyi bulamadın. Konuşacak, geç aynanın karşısına konuş. Kendini sev, kendine değer ver, kendine sarıl. Senden daha, ya bir tane daha bana göstersene, senden var mı? Yok. E o zaman necedir bunca telaş? Söyle bakayım o zaman bana. Ha? O zaman sakin olmakta fayda var, değil mi? Kendimizi yormadan, incitmeden, kendimize zarar vermeden, kendimize en doğru şekilde ifade etme biçimini kendimizde yakalayalım. Ondan sonra da yolumuza devam edelim. Güzellikleri seç her zaman, olur mu? Bana müsaade diyeceğim. Çok uzun tutmuyorum, sizleri sıkmak istemiyorum. Bir sürü konu var konuşacak. Önce sizi yüce Yaradanıma emanet ediyorum. Neredeki hasta var, Rabbim hepsine teziyle şifasını ulaştırsın. Ya Şafi, Ya Kafi, Ya Muafi, Ya Allah dilinizde olsun tüm hastalar için. E, tevhidden kopmayın. Bizim en büyük yolumuz orası. Birde kalacağız, birlikte kalacağız. Yüce Yaradanıma size emanet ettikten sonra sizi size emanet ediyorum. Bana eyvallah.